Yemek. Vay canına, Sophie'den Milka'dan çikolata bombası var. İnanılmaz görünüyor. Peki Molly'de ne var? Vay canına, bu acı sakız. Ah, sıcak olacak. Aslında denemekten korkuyorum. Ah, tamamdır, küçücük bir dilim alacağım. İlginç, boşuna korkmuşum. Hiç de acı değil. Daha fazlasını denemek istiyorum. Üst üste koyacağım sakızları ve böyle kolay olacak. Ne kadar lezzetli. Aa, hayır, sanırım acele etmişim. Çok acı, Sophie yardım et. Vay canına, ne ateş ama daha dikkatli olmalıydı. Neden yedim bu kadar? Oh, geçti sanki. Molly, sanırım bombanın fitilini ateşe verdin. Onu söndürmeliyiz. Patlamadan önce yapmalıyız. Hadi yakala, sen bunu yaktın. Daha neler? Aa, bu senin bomban. Hayır Molly, patlayacak şimdi. Ha, geç kaldık. Ne? Patlama nerede? Çok garip. Ama gerçekten de yanmıyor. Ah, tamam, neyse geçti. Ay! Ah, işte o. Vay canına, baksana. Çikolata içinde olduk. Çok havalı. Aynen öyle. Bu en lezzetli patlamaydı. Çikolata bu arada çok lezzetli. Aynen öyle. Ben de istiyorum tadına bakmak. Bayıldım. Evet, böyle çikolata patlamayı severim. Aynen öyle. Gerçekten nefis. Vay canına, yeni tatlılar. Ne kadar güzel görünüyor. Hadi bakalım. Mahallede sakızlı cipsler var ve Sophie'de çikolatalı cipsler. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve tadı daha da iyi. Duramıyorum resmen. Daha fazlası ve daha fazlasını istiyorum. Nasıl yani, bitti mi? Neden bu kadar çabuk? Orada bir şey görüyorum. Biliyor musun ne var Chips? Şimdi seni oradan çıkaracağım. Bir saniye. Şimdi bu iş başlıyor. Of ya, ne inatçı bir Chips. Hadi ama çık oradan. Ulaşmam gerekiyor. Hadi. Sanki yeni fikirlere ihtiyacım var mı biliyorum. Sadece onu üfleyeceğim. Aa, başardım ama bir sorun var sanki. Sophie, bu ne böyle? Daha dikkatli olabilir miydin? Özür dilerim Mali. Şimdi onu çıkaracağım. İşte böyle. Aa, nasıl bir iz kaldı? Ama cipsimi çıkardım. Ha, harika.
Of tamam, unuttum. Neyse şimdi nefis şeyi yeme sırası bende. Burada böyle sakız tadında cipsim var ve onu nasıl çıkaracağımı biliyorum. İşte böyle şişe taktım. İşte her şeyi çıkardım. Hiçbir şey kalmadı. Ne kadar lezzetli. Ve bu arada bundan baloncuk şişirebilirim. Ay patladı. Ama neyse şimdi her şeyi yiyebilirim ve kocaman baloncuğum olacak. Sophie bak. Görüyorum görüyorum ama bence o çok büyük. Ay vay be, nereye gitti? Ah Sophie bize geliyor. Ay, kendimi kurtarmalıyım. Dikkat et. Oh, bu benim en sevdiğim şemsiyemdi ama. Aynen öyle Mali. Bu çok iyiydi. Sakız göründüğü kadar zararsız değil. Hadi devam edelim. Vay canına. İşte yeni yemekler geldi ve Sophie Nutella şırıngası aldı ve bir sürü var orada resmen. Ama Mali'de birkaç kavanoz sakız karameli var. Harika. Hadi deneyelim. Vay canına. İçinde böyle kocaman sakızlar var. Çiğneme kristalleri inanılmaz. Daha fazlasını istiyorum. Ah, bununla işim bitti. Sıradaki. Ve şimdi ise baloncuk şişirme zamanı. Uf ya kahretsin. Sophie yardım et. Tamam şimdi böyle çekiyorum. Biraz kaldı. Ah. Yani sorun çözüldü bence. Neyse şimdi benim sıram ve daha doğrusu bu kocaman Nutella porsiyonu zamanı geldi. Çabucak yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Hey, neden çıkmıyor? Hadi ama böyle işler yürümez. Bu çikolataya ihtiyacım var. Onu böyle daha sert basmalıyım. Hayır, abarttım. Ay. Of ya, nasıl oldu böyle? Çikolata yedim diyor. Vay canına Sophie, çok komiksin. Ve işte yeni ve ilginç tatlılar. Hadi bakalım Mali'de ne var? Küçük burgerler. Ve peki Sophie'de ne var? Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Çikolatalı küp ve Rubik'in bu arada harika. Vay canına, ama bu Rubik küpünü böyle toparlayabilirim. Hadi deneyelim. Aslında daha önce hiç yapmamıştım. Tamam, böyle çevirelim. Böyle de çevirelim. Her renkler böyle bir yerde durmalı. Çok kulağa basit geliyor ama aslında zor bir iş. Belki böyle yapmalıyımdır. Hayır, olmuyor. Tamam, o zaman buraya. Ya ne oluyor? Sophie, gerçekten Rubik küpünü toparlayamıyor musun? Bak Miley, nasıl yapabilirim?
Evet, tüm bonibonlar düştü. Ve şimdi ise onu toparlayabilirim. Sadece birkaç saniye ver bana. Bu taraftan maviler. Bu taraftan sarı. Evet, işte söylemiştim. Ben gerçekten dahiyim. Neden böyle çeviriyorum? Sadece böyle kolayca yapabilirim. Ve şimdi ise en ilginç an. Tadına bakmak. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ve son dilim hazır. Şimdi ise sen. Tamamdır. Ben de burgerimin tadına bakacağım. Baksanıza süper görünüyorlar. Küçücükler, yumuşak. Ve çok tatlı. Harika. Acaba baloncuklar nasıl olacak? Çok havalı ama büyük olanını şişirmeyeceğim. Yoksa patlayacak. Gelin burası sevimli burgerlerim. Şimdi sizi bir kere de yiyeceğim. Neden bana daha önce sakız burgerlerim var olduğunu kimse söylememişti. Onları hep yerdim. Sonuncusu kaldı. Ve bu arada tabii ki baloncuk şişirmeliyim. Tamamdır. Vay canına. Buna baksana. Onu yakalamam gerekiyor. Yoksa çok hızlandı. Oh, geçti. Oh, hayır. Mahalle sakızın içindeyim. Nasıl da iğrenç. Aa, dikkat et söylemiştim. Pekala. Waffle istiyorum. Tıpkı resimdeki gibi.
Tamamdır. Çırpma teli, spatula, savaşa.
Lezzetli. Aa, özür dilerim.
Çok kolay. Ama işe koyulma zamanı. Onu bir kaseye döküyorum. 2 yumurta ve tabii ki şeker. Biraz süt ve tereyağı. Şimdi hepsini karıştırmamız gerekiyor. İzle ve öğren ben. Öğrenecek şey olsa bari. Şimdi hamuru kaselere dökeceğim. Buraya biraz kırmızı gıda boyası ekleyip karıştırıyorum. İşte bu. Hız konusunda rekabet etmek ister misiniz? Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi renkli hamurum hazır. Şimdi sadece renkleri değiştirerek waffle makinesine döküyorum. Harika. Waffle'ımı pişirmenin zamanı geldi.
Nutella'yı çok seviyorum. Ne? <laughs> Evet, waffle'lar hazır. Bir şeyler düşünmeliyim. Tabii ya, Nutella. Onu doğrudan içine ekleyeceğim. Ve sütü de oraya. Ve şimdi her şeyi karıştıracağım.
Hamuru bir waffle makinesine dökün ve pişirebilirsiniz. Eminim çikolatalı waffle'lara bayılacak. Buna ne dersiniz?
Waffle'larımı süslemeliyim. Çikolataya batırmalı ve sonra gökkuşağı süslerini süslemeliyim. Harika görünüyor. Müthiş. Bu bir waffle mı? Allah aşkına. İşte bende gerçek waffle'lar var. Akçaağaç şurubu ve pudra şekeriyle. Süslemek için de çileğe ne dersiniz?
İşte benim waffle'larım da hazır. Ay çok kolaydı. Aa, onları süslüyorlar. O zaman benim de buna ihtiyacım var. İşte bu Skittles. Onu bonibonlarla süsledim. Harika oldu ama maalesef hiçbir şey kalmadı. Hadi Betty, afiyet olsun. Barbie, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Gökkuşağı waffle'ıyla. Nasıl kokuyor ama. Aa, ne kadar lezzetli ve harika ben. Şimdi Kate'den waffle deneyeceğim. Bonibon ve çikolata. Sarı dışı bir kombinasyon hoşuma gitti. Ve tabii ki büyük annenin waffle'ları. Ağzım sulandı. Vay canına, çok iştah açıcı. Aa, ne kadar lezzetli. Bir seçim yapamıyorum. Hepsi çok lezzetli. Onları yemek istiyorum. Büyük annemki de gökkuşağı da çikolata da. Hepsini yiyeceğim. Ham ham ham. Ay.
Betty, sen iyi misin? Peki kim kazandı? Acaba ne olacak?
Neredeyse bitti. İşte bu. Tavuk butu istiyorum. Kolay.
Dur, onu nereden alabilirim?
Aa, çek şunu, çek şunu.
Sen ne dersen oh canım. Onu pişireceğim bu arada. Şimdi onu tereyağında yakayacağım resmen. Ve şimdi baharat ekleyeceğim. Üzerine böyle serpiştirelim. Oh, müthiş olacak. Şimdi elmaları keseceğim. İşte böyle. Oh, mis kokulu mis. Birini içine sokacağım. Diğerlerini de dizeceğim. Tamam. Fırına gitme vakti geldi.
Ne? Büyük anne her şeyi bitirdi mi? Tamam, gerçi bir fikrim var. Baharatlı cipsleri alıp onlara acı sos ekleyeceğim.
Şimdi ezmem gerekiyor. İyice. Ve tavuk butu, sen oraya gidiyorsun. Hadi dal bakalım. Sarılmaya hazırlan. İşte ekmek kırıntısı. Her şey hazır. Fırın tepsisine git.
Ya kim böyle yemek yapar ya? Nasıl gerekiyor bir bak. Farklı baharatları ekliyoruz ve onları butlara sürün. İyice sürdük. Şimdi bu butları ızgara tavamda kızartıyorum. Önemli olan yanmamasına dikkat etmektir. İyice kızarması gerekiyor. Vay canına, büyük anne boşuna zaman kaybetmemiş.
Tavuk hazır. Birkaç dilim portakal ve süsleme. İşte bunu anlıyorum.
Kate,
Yemeğinle ilgilen. Peki tamam. Butlarım yine de daha havalı olacak. Parmaklarını yersin resmen. Ah, bir şeyler oldu. Çok acı. Vay be. Ateşi kustum resmen. Ama butları kızarttım. Harika. Onları havalı bir kovaya koymamız kaldı.
Mükemmel kavurma. Ben de onları çeşmede servis edeceğim. Sadece peynir ekleyeceğim. Ve işte bu. Evet, peynir çeşmesi. Betty, umarım seversin. Afiyet olsun.
Vay be, her şey çok farklı. Bu peynir çeşmesi mi? Onunla başlayacağım. Sosun içine batacağım. Havalı görünüyor. Vay canına, tadı inanılmaz. Tavuk veya butlar. Butlarla başlayacağım. Hadi tadına bakalım. Bir dakika. Hayır, ne kadar acı bir şey. Yanıyorum. Acil acı tadı durdurmalıyım. Of, her şey yolunda. Ama büyük annenin tavuğu çok iyi. Butu deneyeceğim. Aa, nasıl kokuyor ama. Vay be, büyük anne bu inanılmaz. Sen kesinlikle kazandın. Görgü kurallarını umurumda değil. Tavuk çok lezzetli.
Evet, büyük anne çok iyi. Ezikler.
Peki ya bu kez ne olacak?
Ben bunu istiyorum, patates kızartması.
Bu benim için her şeyden daha kolay. Büyük anne halledecek. Ay, yaşlı kemiklerim.
Ya ben bile başa çıkabilirim. Patatesleri keseceğim. Çok kolay.
Ay, bu çok sıkıştı mı? Hadi çık artık.
Aa. Ay.
Bunu ben yapmadım. Hepsi büyük annenin suçu. Ne? Tatlım, büyük annenin dikkatini dağıtma. Ev yapımı patateslerden daha iyi ne olabilir ki? Onları bir tencereye koyacağım. Yağla kaplayacağım. Ve baharatlarımı serpeceğim. Ve biberiye dalını da koyalım. Ben taşıyacağım. Hayır, ben taşıyacağım. Sakin olun. İkiniz de bana yardım edeceksiniz. Şimdi profesyonel pişirme cihazımın neler yapabileceğini göstereceğim. Birkaç dönüş ve patatesler bir sarmal haline geldi. Şimdi onu kaynar yağda kızartacağım.
Ben de dilimlemeyi bitirdim. Şimdi her şeyi tost makinesine koyacağız. Ateşliyoruz ve... Ay, yakalamalıyım. Biraz ıskaladım. Ama neyse, şimdi toparlayacağım. İşte böyle. Tıpkı McDonald's'daki gibi. Ay. Bu da bana sanki.
Patateslerim pişmiş. Ve şimdi nasıl bir kokusu var aman tanrım. Peyniri sosu eklemek kaldı. İşte böyle. Ne kadar sade. Patatesleri masaya bu şekilde servis etmeniz gerekiyor ve barbekü sosu çok daha uygun.
Ay, ne kadar akıllı ya. En iyi sos ketçaptır. Hadi Betty, onlara kanıtla. Yaşasın, bir sürü patates. Bununla başlayacağım. Resimdeki gibi. Ketçap dökeceğim. Ve tadına bakacağım. McDonald's'taki gibi kokuyor. Aa, ve tadı da öyle. Süper. Şimdi büyük annenin patatesi. Vay canına, ne kadar sos var. Fena değil ama tam olarak istediğim gibi değil. Vay be, bu da ne böyle? Lezzetli görünüyor. Acaba tadı nasıl? Ama önce sosun içine batıracağım. Tadına bakalım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben yemek konusunda eşsizsin.
Oh evet, ben en iyisiyim. Ah, yani teşekkürler.